Türkiye'nin günlerdir konuştuğu Batuhan Yener cinayeti dosyasında çok önemli bir gelişme yaşandı. Soruşturmanın başından bu yana adı olayla birlikte anılan Türkan Koç, emniyette verdiği ifade sırasında cinayeti itiraf etti. Koç, ifadesinde Batuhan Yener'i korktuğu için öldürdüğünü söyleyerek "Ben onu öldürmesem, o beni öldürecekti. Korktuğum için öldürdüm" dedi. Bu itirafın ardından Türkan Koç, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. İtiraf, soruşturmanın seyrini tamamen değiştirirken, kamuoyunda da büyük yankı uyandırdı. Edinilen bilgilere göre Türkan Koç, günlerdir süren sorgulamalar boyunca çelişkili ifadeler verdi. Telefon kayıtları, mesajlaşmalar, kamera görüntüleri ve tanık beyanlarıyla birlikte şüphelerin artması üzerine savcılık ve emniyet birimleri sorguyu derinleştirdi. Özellikle olay gecesine ait zaman çizelgesindeki tutarsızlıklar, Koç'un daha önce anlattıklarıyla örtüşmedi. Bu gelişmelerin ardından yapılan çapraz sorguda, Türkan Koç'un psikolojik olarak çöktüğü ve suskunluğunu bozduğu öğrenildi. Koç'un ifadesinde, Batuhan Yener ile aralarında uzun süredir ciddi sorunlar yaşandığını öne sürdüğü belirtildi. İddiaya göre taraflar arasında sık sık tartışmalar yaşanıyor. Zaman zaman tehdit boyutuna varan konuşmalar yapılıyordu. Türkan Koç, olay gecesi yaşanan bir tartışmanın kontrolden çıktığını, kendisini çaresiz ve köşeye sıkışmış hissettiğini söyledi. Koç ifadesinde, Batuhan Yener'in kendisine zarar vereceğine inandığını, o an büyük bir korku ve panik yaşadığını dile getirdi. Cinayet gecesine ilişkin anlatımında Türkan Koç, olayın planlı olmadığını, anlık bir korku ve refleksle hareket ettiğini savundu. O an mantıklı düşünemedim, kaçacak yerim yoktu, çok korktum dediği öğrenildi. Ancak soruşturma dosyasındaki deliller, bu savunmanın doğruluğunun detaylı şekilde incelenmesini gerektiriyor. Savcılık kaynakları, her itirafın tek başına yeterli olmadığını, anlatılanların maddi delillerle desteklenip desteklenmediğinin belirleyici olacağını ifade ediyor. Olay yerinde yapılan incelemelerde elde edilen bulgular, Batuhan Yener'in ölüm şekli ve zamanı hakkında net veriler ortaya koydu. Adli tıp raporları, cinayetin nasıl işlendiğine dair önemli ipuçları sunarken, bu raporların Türkan Koç'un ilk ifadeleriyle çeliştiği öğrenildi. Bu çelişkiler, Koç'un yeniden sorgulanmasına neden oldu. Ayrıca olay sonrası yapılan bazı hareketlerin de şüpheli bulunması, soruşturmanın seyrini etkileyen unsurlar arasında yer aldı. İtirafın ardından Türkan Koç, geniş güvenlik önlemleri altında adliyeye sevk edildi. Savcılık, mevcut delil durumu, itiraf ve suçun niteliği nedeniyle tutuklama talebinde bulundu. Mahkeme, yapılan değerlendirme sonucunda Türkan Koç'un kasten öldürme suçundan tutuklanmasına karar verdi. Kararın ardından Koç, cezaevine gönderildi. Adliye çıkışında herhangi bir açıklama yapılmazken, Koç'un oldukça bitkin ve yorgun olduğu gözlemlendi. Tutuklama kararının ardından Batuhan Yener'in ailesi adliye önünde büyük üzüntü yaşadı. Aile yakınları, adaletin yerini bulmasını istediklerini ve sürecin sonuna kadar takipçisi olacaklarını dile getirdi. Ailenin yaşadığı acı, kararın ardından bir kez daha gözler önüne serildi. Türkan Koç'un ailesi ise henüz kamuoyuna resmi bir açıklama yapmadı.
Aileye yakın kaynaklar, Koç'un uzun süredir psikolojik olarak zor bir dönemden geçtiğini öne sürüyor. Olayın itirafla birlikte yeni bir boyut kazanması, kamuoyunda da farklı tepkilere yol açtı. Sosyal medyada çok sayıda kullanıcı konuyla ilgili görüşlerini paylaşırken, bazıları tutuklama kararını doğru buldu. Bazıları ise olayın meşru savunma kapsamında değerlendirilip değerlendirilmeyeceğini sorguladı. Korku nedeniyle mi öldürdü, yoksa planlı bir cinayet mi? Sorusu kamuoyunda en çok tartışılan başlıklardan biri haline geldi. Hukukçular, Türkan Koç'un ifadesinde dile getirdiği korku ve tehdit iddialarının mahkeme sürecinde ayrıntılı biçimde inceleneceğini belirtiyor. Uzmanlara göre meşru savunma iddiasının kabul edilebilmesi için somut ve güçlü delillerin bulunması gerekiyor. Olay yeri bulguları, adli tıp raporları, tanık anlatımları ve dijital kayıtlar bir bütün halinde değerlendirilecek. Mahkeme, tüm bu veriler ışığında cinayetin niteliğine karar verecek. Batuhan Yener cinayeti dosyasında itiraf ve tutuklama kararıyla birlikte soruşturma kritik bir aşamaya girmiş durumda. Ancak dosyada hala yanıt bekleyen birçok soru bulunuyor. Cinayetin gerçekten anlık bir panik sonucu mu işlendiği, Türkan Koç'un iddia ettiği tehditlerin delillerle desteklenip desteklenmediği ve olayda başka ihmaller ya da detaylar olup olmadığı yapılacak yargılamayla netlik kazanacak. Soruşturma ve yargılama süreci devam ederken, kamuoyunun gözü